Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Hatay'da vatandaşlara hitap etti. "Türkiye'yi sığınmacı deposu haline getirdiler" diyen Kılıçdaroğlu, "Türkiye'yi sığınmacı deposu yapmayacağız ve buradan çıkaracağız. Suriye ile de barışı sağlayacağız" ifadelerini kullandı.
Sığınmacıların ırkçılık yapılmadan kendi ülkelerine gönderilmelerini sağlayan projemiz hazır.
Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mitingde izlettiği Kandil'le Kılıçdaroğlu'nun videosunun montaj olduğunu söylemesine ilişkinde, siyaset rakibine iftira atmak, rakibine kumpas kurmak değildir. Sahtekarlık yapan adamdan Cumhurbaşkanı olmaz, dedi.
Siyaset ahlak işidir. Ahlaklı adamların siyaset yapması lazım. Siyaset rakibine elbette ki sert sözler söyleyebilir. Buna da saygı duyarım. Birbirimizi eleştirebiliriz. Buna da saygı duyarım. Ama siyaset rakibine iftira atmak, rakibine kumpas kurmak değildir. Allah bizi kumpasçılardan, Allah bizi sahtekarlardan korusun. Sahtekarlık yapan adamlar, sahtekarlık yapandan Cumhurbaşkanı olmaz.
Kılıçdaroğlu, haksızlık ve iftira karşısında Allah'a sığınıyorum dedi.
Allah'a sığınıyorum, Allah'a. Allah'a sığınıyorum. Haksızlık karşısında, iftira karşısında Allah'a sığınıyorum.
seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacağını belirten Kılıçdaroğlu, deprem bölgesinin üretim üssü olmasını sağlayacaklarını söyledi. Sığınmacı konusuna da konuşmasında yer veren Kılıçdaroğlu, Türkiye'yi sığınmacı deposu haline getirdiler. Türkiye'yi asla, asla bir sığınmacı deposu yapmayacağız ve Türkiye'yi buradan kesinlikle çıkaracağız. Suriye ile barışı sağlayacağız. Suriyeli kardeşlerimiz isterlerse hafta sonlarında buraya gelebilirler, düğünlerini yapabilirler. Barışın, dostluğun güvencesi olacak. Bunu da yapacağız, mesajı verdi.